Bu kadar kadın neden senin peşinde dolanıyordu onu buldum. Kokun güzel.
Yılın en duygusal filmi.
Sen koku duymamışsın.
Dünyanın en güzel kokusu. Bu cuma sinemalarda.
Cansu, bizden ölesiye nefret eden babamın en büyük düşmanıyla nasıl yapar böyle bir şeyi?
Ben çocukların yüzüne nasıl bakacağım şimdi? Karşılarına geçip nasıl oturabilirim Cihan?
Hala.
Harun, nehir gözlüm benim.
Bence Mert Hoca'yı çok seveceksin. Matematik mühendisi.
Matematik mühendisi ne işe yarar ki?
Problem çözerler.
Ne ayıyorsun lan? Kime ayırıyorsun?
Ay bulamıyorum ki iki tane adam dalıyorsun. Özkan ben.
Ne diyorsun lan sen? Terbiyesize bak.
Sen benim anneme nasıl para teklif edersin ya Cansu'dan ayrılmam için?
Çocuk büyümeye başladı. Artık belli oluyor. Harun öğrenirse diye çok korkuyorum.
Dilara ile evleniyorum.
Cihan Gürpınar Dilara Hanım'la evleniyormuş.
Kardeşinin kanına giren o herifi ikide bir de görüyorum gazetede. Cihan, Hala hakkından gelemedim mi o iblisin?
Gürpınar.